Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ayşenur podyumda.
I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up, complete and repeat it. Every day, every day, rule that game. I always go one hundred percent. Start to end, to the end, out or in. No between. You gotta go one hundred percent. Play to win. Every single moment, got up in the motion. Got no use for caution. Hope you're ready for
Vallahi ışıl ışıl geldin. Gözümüzü alamıyoruz. Nereye gidiyorsun?
Ben de sizden. Tekstil ve bijuteri e, yapımında kullanılan malzemelerin firmalarca sergilendiği bir fuarda hostesim.
Hı. Aman tanrım. Hani dip köşe cuk oturmuş bir konseptle karşımıza gelmiş. Yani sezonun en iyisi diyebilirim şu ana kadar konsepte. <laughs> Gerçekten. Ay. Evet, Gizem.
Ay, gözlük takmak istiyorum.
Hazırlıksız yakalandım yahu.
Çok iyi duruyor. Ee, normalde ayakkabılarının rengine bir an takıldım. Sonra ta ki çantanı görene kadar.
Çantayla.
Onunla uyum olduğu için bence çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Gizem.
Ben de.
Efendim Emel'cim duramadın.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Hadi söyle ha.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, çok güzeldi.
Emel'i heyecanlandırdı. Söyleyeceklerim bu kadar.
Puanı sor, çevireceğim şimdi.
Işıl ışıl.
Yorumunu da yap o zaman.
Baştan ayağa çok ben, ben de ilk önce e, ayakkabının renk tonuna takılmıştım ama çantayla bir bütün.
Ben de.
Tacın, elbisen çok beğendim.
Vanya.
Merhaba Ayşenur.
Aslında ben seni beğendim.
<laughs> Ben elbiseni ve e, saç aksesuarını çok beğendim. Zaten sen aksesuar seçiminde çok güzel şeyler seçiyorsun.
Teşekkür ederim.
Bir tek çanta ve ayakkabıyı pek beğenmedim.
Duymadım, duymadım.
Tek e, çanta ve ayakkabıyı beğenmedim. Bir de rengi bayağı gold sarısı. Ben biraz sevmiyorum. Hatta e, şey Ceyda da e, abiye şıklığında giymişti.
Evet.
Ben sevmiyorum bu kadar.
Ya hostesler genelde çanta kullanmıyor ama zorunluluğumuz var diye biliyorsunuz.
Güzel
Ben de taktım ama olsun.
ama çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Su.
Ben aslında çantayı beğendim. Ayakkabını beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Ee, yani nasıl beğenmedim?
Beğenmedim.
Böyle her şey yıldız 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 olmuş böyle. Elbisen o kadar güzel ki, o kadar yakışmış ki sana. Sen güzelsin zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ayakkabında kaldım ben.
Şunu mu istediniz sanki?
O ayakkabıyı istemedim.
Ay tam, tam.
Evet, evet, o ayakkabıyı istedik.
Evet. Onu istedim. Evet.
<laughs> Onu istedim.
Bütünler <laughs>
Evet. Tam yani.
Olabilirdi.
böyle kokoş gibi olmuş.
Güzel bir yaklaşım. Ama amaç zaten bakmak, baktırmak gibi bir şey ya.
Tabii tabii. Ama yakışmış. Üzerindeki zaten kıyafet seni zaten gösterir. Sen de güzelsin. Başındaki de artık orayı görmezler bence.
Çok teşekkür ederim.
Böyle kalırlar.
Hani yukarıdan bakınca zaten orada kalıyor değil mi?
Aşağı giremezler daha.
Onu görmezler. Güzelmiş.
Kalırlar.
Çok teşekkürler.
Puanları görelim ama biz. Görelim, görelim, görelim. Çanta ve ayakkabıdan gitmiş gibi görünüyor Ayşenurcuğum.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum Güzide Hanımcığım.
Ayşenurcuğum, konseptinden tekrar rica etsem bahseder misin?
Ee, tekstil ve bijuteri yapımında kullanılan malzemelerin firmalarca sergilendiği bir fuarda hostesim.
Hostesin, e, tekstil ve aksesuar, bijuteri, taşlar.
Evet. Bizu- bijuteri, evet, taşlar, payetler, bu kasnak işleme malzemeleri falan böyle gösterişli şeyler.
Hı hı. Çok güzel, konseptinle uyumlu bir kombinin var bana göre.
Teşekkür ederim.
Ee, zaten otururken de seni çok beğenmiştim orada. Sadece konseptini merak ediyordum. Ee, nereye gidiyorsun bu ışıl ışıl kıyafetle diye.
Ya.
Ee, ama şu an söylediğinde de çok oturdu kafamda.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ayakkabıların, çantan da çok güzel. Ee, tamamen bir gold kadın olmuşsun.
<laughs> Ne sevdiğim.
Ee, çok güzelsin. Çok eleştirecek bir şey bulamadım açıkçası. Saçların her zamanki gibi.
Ay. Yaşasın.
Tabii ki beş.
Çok teşekkür ediyorum Güzide Hanımcığım.
Kim geldi?
Acaba Donatella mı?
Donatella.
Donatella geldi ama ama var. Ama var.
Amalar?
Donatella'nın kafası biraz karıştı.
Ya.
Ayakkabı.
Evet.
İşte Öykü'nün Öykü'nün ben uzun kollarındaki mutlaka kapalı parmak isterim.
Kimse sormadı.
Yani ayak parmakla görmek iste, istemiyorum. Zaten kışlık gibi bir e, elbise bu. Kalın ku, e, payet e, olduğu için stiletto, Öykü'nün e, ayağındaki stilettolar gibi kesinlikle hem de yarışmaz.
Çok mantıklı.
E, çünkü üzerindeki ayakkabının hem de taşlar var ve farklı renk taşlar olduğu dolayı e, çok fazla geliyor bana. E, hem de pembe geliyor, mavi geliyor.
Evet.
O taşlar çok renkli ayakkabılarından. Belki sen görmüyorsun burada ama işte çantada da beğenmedim.
Çantasıyla aynı ama ya. Hmm.
E, o da kutu, metal. Kesinlikle e, o içindeki e, renklerden e, lame Stiletto o zaman beş beşlik olur. Ben kafadaki her zaman çok seviyorum, beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, o vatkalı olayı. Elbisenin zaten güzel. Ben de var bu elbise.
<chuckles> Yaşasın.
Ee, pardon bir şeyde. Alıştım sana beş vermeye, beşte kayıyor yani şey elim.
<chuckles> Eliniz oraya gidiyor fark ettim.
Puan zaten dört.
<chuckles> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Ayşenurcuğum ışıl ışılsın. Oturduğundan beri böyle ne zaman e, böyle yorgun hissetsek herhalde göz göze gelip seninle bir kendimize geldik. E, konseptini söyleyene kadar ben de her şeyin neden bu kadar karışık ve fazla olduğunu çok sorguladım. Çünkü normalde sen bu elbiseyi tek giyip tek bırakırdın ya da başındakini tek bırakırdın.
Evet.
Yani bunu artık zaten hepimiz biliyoruz.
Kesinlikle.
Bizim söylememize de gerek yok. Ee, senin konseptinden baktığımda tabii ki hepsinin bir anlamı var. Çünkü her bir materyali göstermek için bu materyal ayakkabıda olur, bu materyal elbise, bu materyal çantaya olur.
Evet.
Yani ben de bir fuara gittiğimde aksesuar bakacaksam eğer birinin üzerinde görsem neyi nasıl kullanacağımdan etkilenirim ve satın alma yaparım. Bu yüzden konseptine müthiş uygunsun.
Yaşasın.
Bunda hiçbir sorunumuz yok. Burada sorun yine de bu konsepte çok uygunluk artık e, böyle stilden, tavırdan çıkıp biraz daha konsepte ve kostüme kayıyor konusuna geliyor benim tarafımda. E, böyle baktığımda e, tamamen konseptine uygunsun. Bu yüzden ben şu an hani beş ile dört arasındayım.
<chuckles>
Ama ben baştan beri konsepte çok ciddiye aldığım ve oradan da çok puan kırdığım için bugün de konseptine çok uygun olduğun için kıramıyorum.
Yaşasın.
Ama normal şartlarda e, bir bu konsept, yani ben fuar gezen biri olarak aksesuar fuarı bu kadar uygun olup beni kırdırtamadın yani, onu söyleyeyim.
Yaşasın. İyi ki konseptime çok
Yoksa
Yırtın!
çalışmışım.
yoksa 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 karışıklık direkt.
<chuckles> Beni şu an konseptim kurtardı. Teşekkür ediyorum.
Dört buçuk toplamda on sekiz buçukla seni yerine alıyorum Ayşe.
<chuckles> Teşekkürler.
Geçebilirsin.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.